Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber miniş koleksiyonu videosunu çekiyoruz. Anlamayanlar için yani miniş tanıtacağız. Çünkü tanımayanlar var videolarda. O yüzden tanıtacağız bugün. Haydi o zaman başlayalım. Öncelikle Çilek'ten başlayacağız arkadaşlar. Bunun adı Çilek, soyadı da Kiraz. Ve bunun annesi de var. Çilek sahneden çık bakalım. Gördüğünüz gibi Çilek'in annesi tam çileğin renginde. Ve kafasında yayı iyice olgunlaşmadı. Ve hepsi orijinal bu arada. Bakın, kıskanın kıskanın. Videoda lütfen öyle yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, Çilek de, ay Çilek diyorum ya. Çileğin annesi de böyleydi. Geliyor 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 geliyor.
Merhaba. Black emeğini aldığımda ondan dolayı. Bu arada benim adım Çilli fakat her oyunda adım değişiyor. Ben böyle güzel bir
Tamam, kameranın içine girersen çok güzel olur.
Peki, peki ben de otursam şöyle ay.
Ya burası sunucu koltuğu, çekilir misiniz?
Ay ayol gidiyorum. Ay buradan değil pardon.
Tövbe tövbe. Sıradaki miniş gelsin. Ee, tamam. Kız hala senin rolün değişmedi mi ya? Ya ben utangaç bir minişimdir. <sighs> Tanıtsana kendini. Ya, ya arkadaşlar, e, bunun adı Pinkie Pie. Kendisi çok utangaç bir miniştir. İşte kendisi utangaç bir miniştir. Ve her oyunda şöyle böyle davranıyor her oyunda. Şimdi sıradaki gelsin artık, sen git yani. Tamam. Allah sunucu koltuğuma geçmiyor.
Ben Sudenaz. Arkadaşlar ben genelde gıcık rolde oynuyorum. Fakat gerçekten hmm, minik bir minişim. Öyle. Ne haber Tarçın? Kafana ne olmuş? <laughs> Kocaman.
Dalga geçme, şuradan telliyi koyarım. Oradan geçmiyorum. Ay! Lan duvara çarptı bu da. Sıradaki. Ben tek. <laughs> Burası neresi? La ben A yüz bire. Ee, iki dakika gelir misin? Tüm minişleri tanıtıyoruz. Tamam. Merhaba.
Adın ne? Adımı değiştirdim. Siyah. Tamam, güzel bir isimmiş. Tamam. Hadi.
Hadi abi ya. on saat sizi mi bekleyeceğiz? Merhaba arkadaşlar.
Hasbura yarattığı için.
Oo, çok kafam görünüyor. Gidiyorum.
Selam. Benim Instagram hesabımı takip ettiniz mi? kufi nokta com nokta com i d t r. Neyse, adım Çikolata. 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 Çikolata.
Hadi oğlum ya. Ben tanıtacağım kendimi. Tekrardan tanıtacağım çünkü kendimi birazcık yanlış tanıttım. Arkadaşlar ben
Ya kanka git ya. Lan sen nereden çıktın? Valla ben girmiştim, saklanmıştım şunun arkasına da. Merhaba. Benim adım Kapi. Kapi Kapi Kapi. Burnum yüzünden paylançoya benzemişim.
Arkadaşlar ben genelde ee, genelde ambulans veya polis rolünde oynuyorum.
Sıradaki.
Ee, başka bir vasfım olmaya da kantinci olarak oynuyorum. Her oyunda farklı bir görevim var. Öyle yani. Görüşürüz. Teşekkürler Tarçın.
Sıradaki. Selam. Ee, ben hiçbir rolle oynamadım ve hiç yani ama ben yani böyle normal bir miniş olarak oynayacağım arkadaşlar. Ve çok e, ne diyeyim, videoda e, çok fazla oynamayacağım ben. Çünkü bazen A yüz bire gidip oradan kendime labubu alıyorum. Adım bu arada Karamel. Ay sen kimsin? Sümüklü.
Arkadaşlar benim son oynadığım rolde ben e, zengin şoförüydüm ve e, Koca Hastanesi'nden kaçmıştım. Evet. Ve benim ismim Yaprak.
Ay kakıldı. Arkadaşlar biz buraya sprey sıkıyoruz hemen. Sıradaki gelsin. Merhaba. iki artı iki kaç? dört eder. Do yanlış. beş eder. Merhaba. Ben e, vampir videosunda bildiğiniz üzere öğretmen olarak oynamıştım. Ve adım ise Minnoş. yüz artı yüz. iki yüz. Doğru değil.
Arkadaşlar ben sadece miniş minişler markette de oynamıştım bir kere.
Limoncu senin burada ne işin var ya?
Sonra bir oyunda oyunculuk yapmadım. Biraz boyumdan dolayı görünmüyorum ama neyse. Şöyle de logomu göstereyim size. Çok tatlı.
Fortnite. Haha. Merhaba. Benim adım. Benim adım Fortnite. Ya ben kendi adımı unutuyorum ya. Benim adım maalesef yok ama adımı şu anlık Pırıltı koyuyorum. Adım Pırıltı ve teyzeciğim bir gider misin? Adım Pırıltı ve yani e, ben zombi olarak oynadım arkadaşlar yani. Ya benim çok anlamım yok. Aa, dediğim teyze de buydu bu arada.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Porti. Ben de genelde polis veya ambulans rolünde oynuyorum. İsim önerileriniz varsa diğer minişlere yorumlarda belirtin lütfen. Öyle yani. Bu video üzerine çok düşünmedik. Rastgele gelişiyor.
Oradan çıkılmıyor.
Allah evlat, sağ olasın yavrum, sağ olasın.
Tövbe estağfurullah. Minişlerin kralı. Wow. Hangisini tanı bakalım. Benim adım Buz. Çünkü benim buz logom olduğu için adım Buz olmuş. Çık. Terbiyesiz. Benim adım Buz. Soyadım Lila. Lütfen çık kardeşim.
Asıl miniş kralı benim. Çünkü ben önceden bu senin minişiydim. Sonra Mira'nın ilk minişi oldum. Ve ben eski seridenim.
Ben miniş kralıyım be.
Ben eski seridenim. Kuyruğum bile yok.
Ben miniş kralıyım.
Bak bak kuyruğum kırıldı.
Ben Kanal Miniş. Hayır, ben Kanal Miniş.
Benim L P S yazım eskide.
Ben Tarçın'ın yanında oturacağım çünkü ben resmen kraliçeyim.
Çünkü ben Kanal Miniş. Sen kimsin kimsin?
Gerçekten kraliçeydim.
E, burası sunucu koltuğu.
Burada otururum ben de. Ne varmış yani? Ne?
Hadi git. Ben de gidiyorum. Oy, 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 oy. Merhaba, benim adım Kartopu ve ve gagalıyım gördüğünüz gibi. Gagam çok güzeldir. Wow! Merhaba kardeşim, gel bakayım.
Arkadaşlar bizim ilk isimlerimiz Zeytin ve Peynir'di bu arada.
Zeytin peynir ye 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 doyma.
Biz oturabiliriz. Biz de bu arada eski seriyiz.
Tamam siz oturun, siz miniksiniz daha. Ama gidin artık. Hamsi koydum tavaya. Başladı oynama. Açtım baktım. Hamsi yok. Benim adım Limon, gördüğünüz gibi okulları temizlerim. Ondan sonra kızıma kantin şeyi falan yaparım işte. Bay bay. Oo, çok güzelsin kız. Şapkanı alıyorum. Kız oradan çıkılmıyor. He.
Building things my
Aa,
Ouch! Ben Michael Jackson.
Sen de inanmayın arkadaşlar, ben bir kovboyum. Evet, böyle çok çeksim değil mi?
Şapkanı çıkartarak görmek istiyor izleyiciler.
Ah. Dikkat edin arkadaşlar, aşık olabilirsiniz. <laughs> Adım Puding bu arada.
Merhaba. Çok tatlısın. Evet, çok tatlıyımdır. Adım ise Lila. Aa, gördüğünüz gibi patilerin çok tatlı değil mi ya? Evet, şimdi arkadaşım Aksolot Miniş de geliyor. Gel.
Merhaba arkadaşlar.
Ben çıkayım.
Merhaba.
<laughs> Oradan çıkılıyor zaten.
Merhaba arkadaşlar, ben de.
He bu arada buradan çıkmayın, buradan çıkın.
Tamam.
Ne oldu? Adım? Adım. E, ben kapı geldiyse kapının e, eşiyim. E, yani adım Portakal'dır.
Aa, ben gökkuşağı maymuş, maymuş.
İyi ki bil- Arkadaşlar ben çok korktum. Ay! Keşke at miniş olsaydım, eşek diye dalga geçiyorlar. Götüne vurdum mu? Neyse. Ben, benim adım Süslü ve karnım çok şişik, hamile gibiyim. Lan! Lan o kim?
Ben Kirby.
Lan önce tanıttım kendimi. Neyse ben gidiyorum.
Ben Limon arkadaşlar. Benim özel arkadaşım. Ben de Gökkuşağı serisindenim bu arada. Gökkuşağı serisinin gizli mystery karakteri de Rainbow, gördüğünüz gibi. Çok güzel.
Sıradaki lütfen.
Ben de Gökkuşağı serisinden Su. Benim adım Su Peltek Su.
Ay yerim ben seni, öpeyim bari. Ay çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
TikTok hesabım yüz bin takipçidir. Benim adım Süslü. Yani Süslü. Hiçbir şey söylemedi.
Bakın ben isimlerimi göstereceğim.
Ben koala hep uyurum.
Hiç bilmiyorduk hiç. Herkese. La ben YouTube işi değil ki. Neyse merhaba merhaba merhaba. Ben benim adım Baykuş Kuş Kuş. Yani Baykuş Kuş Kuş diye sesleniyorlar bana. Ve öğretmenlik yapıyorum. Fen öğretmeniyim. Aa, su aygırı.
Arkadaşlar ben de eski seridenim ve bebeğim gitti. Çok üzgünüm. Hadi video veda edelim o zaman. Bu saçlar olmaz. Bu saç olmaz.
Bay bay. Ben de kendimi tanıtayım. Adım Serçe.